Genel Müdürü Banu Süre'yi ağırladık. Şimdi hemen buradan stüdyoya gelelim. İkinci konuğumuz Ulusoy Un Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy bizimle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, ayağınıza sağlık. Pandemiyi geride bıraktığımızı umut ederek stüdyoda konuk ağırlamanın mutluluğu var.
Evet, ben de iki buçuk sene aradan sonra e, kavuştuğum stüdyoda <laughs> olmaktan çok mutluyum.
Peki, teşekkür ediyoruz tekrar. E, hayırlı olsun bu arada. Yeni satış süreci birazdan konuşacağız. Satın almanız, söke un, yatırımlar ama onun öncesinde önce ilk isterseniz ilk çeyrek, üç aylık finansallar geldi.
Evet.
Hatta birazdan grafikler de ekrana gelecek. Önce sizden dinleyelim nasıl bir ilk çeyrekti Ulusoy Un için.
Ee, hani tabii burada genelde yorumlarımızı yaparken malum kamuya açık bilgileri kullanırız. Daha e, temkinli e, ifadeler kullanırız ama ilk çeyrek bilançosunun tarihin en iyi bilançosu olduğu herkesin e, birleşeceği bir e, yorum olduğu için tabii ki gayet iyi bir ilk çeyrek geçtiğini, finansal performansın e, son derece yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tüm parametrelerde, e, FAVÖK'ümüzde, ciromuzda, e, net karımızda e, yaşadığımız artışlar gerçekten e, bir önceki yılın aynı çeyreğiyle kıyasladığımızda hep misli seviyelerde ki işte en dikkat çekici olan e, net karın e, iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde on bir milyon T L iken iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde iki yüz elli iki milyon T L'ye yükselmiş olması e, ilk çeyrek performansının en çarpıcı sonucu.
En büyük katkı nereden geldi bu kadar güçlü kar artışında?
E, aslına bakarsanız birçok e, parametresi var tabii. Yani bizim şirketimiz hem e, öncelikle şunu söyleyelim, satışların yüzde yetmişi yurt dışından geliyor. E, dolayısıyla e, kurla kaynaklanan e, satışların, satış fiyatlarının artışı e, bunda etkili. E, söke un satın alması on bir Ocak iki bin yirmi ikide gerçekleşti. İlk kez bu çeyrekte bilançoya konsolide oldu.
Yansıdı.
E, Söke tarafında da işte gıdalardaki e, malumunuz Ramazan öncesi de bir e, yoğun talep satış dönemi oluyor. Onun etkisini görüyoruz. E, bir de tabii ki emtia fiyatlarında e, yaşanan artışlarda e, gıda fiyatlarının içerisinde bu tahıl, tahılın içerisinde buğday da e, ciddi bir e, hareket yaptı. Dolayısıyla e, burada yani hem stok e, hem satışlar e, ve yurt dışı satışların etkisi var. E, bununla beraber e, bilançomuzdan takip edilebileceği üzere biz döviz pozisyonunda e, flat giden bir şirketiz. Yani döviz pozisyonumuzu e, kısaya düşürmüyoruz. E, bu hani satışlarda yaşanan ihracata yoğun satış, yüzde yetmiş satış yaparken e, bilanço tarafında e, oradan bir kur farkını sınırlı tutabildiğinizde e, bu da net karlılığa pozitif olarak yansımış oldu.
Şu an dövizde uzun pozisyonda mısınız?
E, şöyle yani aslına bakarsanız bilançoda baktığınızda flat gözükür e, ama evet, başa baş başa baş gözükür.
Hı hı. Yatay. Hı hı. Başa baş gibi.
E, ama tabii yani yüzde yetmiş satışlar ihracat olduğunda hani oradan gelecek EBITDA evet evet dönemsel uzun olabiliyor.
Dönemsel uzun olabiliyor tabii.
E, stoklar T L'dir. Yani bilançoda T L gözükür ama bunların bir kısmı eğer yurt dışı satış gerçekleşirse O da aslında bilançoda gözükmeyen bir e, döviz kalemi olarak yer alır.
Aslında siz biraz cevapladınız ama az önce mesela e, Banu Hanım'la konuşuyorduk. Tabii çok apayrı sektörler ama her şirkette de bunu soruyoruz. Yani net nakit pozisyonunu yönetmek çok zor. Nakit, nakit akışını yönetmek zor ve net nakitte kalmak bu dönemde zor.
Evet.
Dolayısıyla siz böyle bir dönemi nasıl geçireceksiniz? Özellikle bundan sonraki süreçteki yatırımlar, finansmana erişim, borçlanmak ne kadar cazip, hep onu merak ediyoruz böyle bir dönemde.
Hı hı. Evet, e, tabii bizim sektörümüz açısından hani birçok sektör enflasyonu yaşadı, e, döviz, hem dövizdeki artış hem enflasyon, e, üstüne bir de emtiadaki ve tahıldaki artışla beraber bizlerin de işletme sermayesi ihtiyacı e, oldukça yükseldi. E, yine bilançoyu takip ettiğinizde e, bu bu kadar FAVÖK yaratmamıza rağmen hani öz kaynak e, rasyomuz yine yüzde yirmi bir seviyesinde sabit kalmış oldu. E, bu kadar güçlü EBITDA'ların, karların olduğu dönemde bunun artmasını beklersiniz ama hala e, ürün fiyatlarından dolayı işletme sermayesi ihtiyacı oldukça yüksek.
Yüksek.
Dolayısıyla e, borçlanma halen büyümenin bir e, dinamosu olarak e, yer alıyor.
Ne kadar borç e, rasyonunuz burada şu an son rakamlarla?
Evet, yani e, şeyde e, toplam pasife oranla yüzde yetmiş dokuz borç, yüzde yirmi bir öz kaynak şeklinde. Yani yaklaşık üç nokta sekiz bir e, kaldıraç var e, borç öz sermaye oranında. E, net nakit pozisyonuna baktığınızda bizim her zamanki politikamız şirketin aktif büyüklüğünün e, asgari yüzde onunu e, nakitte tutmaktır. E, zira e, bu çeyrek sonunda da yedi yüz milyon T L'den yüksek bir e, nakit pozisyonu ile girdik. E, Söke ile ilgili yaptığımız yatırımda yedi yüz milyon T L, evet.
Pardon, ne kadar dediniz? Bir daha rakamı alabilir miyiz? yedi yüz milyon T L net nakit pozisyonuyla girdiniz.
Yok, net nakit değil, nakit pozisyon, evet, nakit tabii finansal borçlar var ama finansal borçların kısa vadeli e, kısımlarını karşılayacak bir rakam.
Nakit pozisyonuna girdiniz. Evet.
E, tam onu anlatıyordum. İşte söke satın almasını uzun vadeli, altı yıl vadeli bir krediyle e, gerçekleştirdik. Yine kamuoyuna açıklanan F M O'dan e, aldığımız bir satın alma kredisiyle. Onun dışında da yine uzun vadeli borçlanma fırsatlarını kullanıyoruz. Dolayısıyla e, hani borçlanma ve likiditede e, yaşanabilecek herhangi bir aksamaya karşı e, nakit pozisyonumuzu son derece güçlü tutuyoruz. Bunun bir avantajı da ki bu iki çeyrektir e, yaşadığımız hani inanılmaz volatil bir ortam yaşıyoruz. Gerçekten e, yani sektörün, hani dünya zaten farklı bir dönemden geçiyor ama sektör bunun bir katı. Hani şunu sorsaydınız Rusya-Ukrayna savaşından e, en çok kimler etkilenir?
Gerçekten öyle.
Rus vatandaşları, Ukrayna vatandaşları. Üçüncü olarak da e, Türkiye'deki e, buğdayla ilgilenen bütün sektörler.
Buğday. İlk savaş haberini duyurduğumuzda size bağlanmıştık.
Evet.
Ben çok iyi hatırlıyorum o hafta ve sektör için en büyük bilinmezlik, yani tam bir siyah kuğu oldu aslında sizin sektör için.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
O yüzden ona rağmen aslında bilançoyu bu dönemde yönetmeyi başardınız. İkinci çeyreğe peki daha çok yansır mı? Çünkü hani Mart'ta gördük biz biraz savaşın etkilerini ama.
Evet, e, tam e, oraya geleyim. Yani burada işte net nakit pozisyonundan bahsediyoruz, döviz pozisyonundan bahsediyoruz.
E, stok pozisyonundan bahsediyoruz. Evet, çok volatil bir ortam var. Burada fiyatlar hızlı hareket ediyor. Burada çevik bir şekilde bunları yönetmeyi başardığınızda da aslında bir fırsat doğmuş oluyor. Bilançoda gördüğümüzde o fırsatın sonucu diyebiliriz. İkinci çeyrek içerisinde dediğiniz gibi savaş yirmi dört Şubat e, halen de devam ediyor etkileri. E, hani şunu söyleyebiliriz. O günkü tedirginliğimizden bugün bir nebze daha rahatız. Neden? Rusya ile olan Türkiye kendini pozisyonladığı e, arabulucu bu barış için hı hı. pozisyonda Rusya ile olan ilişkilerinde de e, halen e, ticaretinde de devam ediyor olması.
Buğday alımı yani Mart'ta bir belirsizlik oldu ama Nisan'a çok zikretmedi zannediyorum.
Evet. Nisan'da evet. Nisan'da Nisan'da e, Rusya'dan buğday alımları devam etti.
Yansımadı.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin e, ihaleleri oldu ve e, ham madde tedariğinde bir sorun yaşanmadı. E, ve nispeten şunu söyleyebiliriz. Dünyaya oranla Türkiye e, bu dönemi çok daha rahat geçirdi. Buğday özelinde konuştuğumuzda e, bizim için de şirket, içer, şirket içinde e, bu nedenle Nisan-Mayıs aylarında yani tedariğin Rusya'dan devam etmesi Türkiye'nin önemli bir avantajı, şirket içinde bir avantaj olmaya devam ediyor.
Peki şimdi biz az önce son dakikalarını ilettik. Gerçekten buğday fiyatlarında inanılmaz bir volatilite var şu an. Nasıl görüyorsunuz oradaki son fiyat değişikliklerini ve siz kendi riskinizi nasıl yöneteceksiniz yılın geri kalanı için?
Evet, savaş çıktığında tabii hemen e, zihnimizde var ama istatistikleri güncelledik. Rusya-Ukrayna toplam yüzde otuzunu çıkıyor. Yani böyle bir yokluk e, buğday fiyatının nereye gideceğini tespit etmek çok zor. O günkü yayında da bundan bahsetmiştik. Nereye gider demiştik. Bir kere bir önceki zirvesi, iki bin sekiz zirvesi Chicago'da bin üç yüz e, dolar bölü buşeldi. Oraya gider dedik. Gerçekten de bin üç yüz elli seviyesine kadar evet yükseldi ve oradan bir düzeltme gerçekleştirdi.
Evet. Onun da üzerine geldi hatta.
Ee, tekrar yaptığı düzeltmede binlere kadar çekilip e, şu anda bin yüz seksen bin yüz yetmiş seviyesinde işlem görüyor. Dün e, tekrar e, Amerikan Tarım Bakanlığı raporunu açıkladı. E, son dönemlerin, yani son yılların en düşük devir stoğu iki bin yirmi iki yirmi üç için e, tahmin edildi. E, bu seneye iki yüz seksen milyon tonla gireceğiz. Yani Haziran sonunda iki bin yirmi ikinin dünyanın stoğu olarak iki yüz altmış yedi milyon tonla çıkacağımızı tahmin etti Amerikan Tarım Bakanlığı. Yani stokların daralacağı olması fiyat üzerinde tekrar bir baskı. Yani burada ben teknik analist değilim ama önceki seviyeler kırıldığında daha daha yukarıda bir zirve bulursak önceki seviyelerde tekrar destek olarak çalışabilir. Dolayısıyla şu an cari fiyatlarda böyle dört yüz doların üstündeki fiyatlar tüm sektör için olağan hale geldi.
Şimdi Günhan Bey şunu merak ediyorum. Şimdi yıllık grafikte ekranda buğday fiyatlarını. Şimdi bu tabloya bakıp stoklama yapılmalı mı yapılmamalı? Yani şu konuşuluyor. Yani stokçuluk elbette kötü ama sizin de daha önceki yayınlarda defaatle konuştuğumuz şey şu. Yani sadece piyasayı manipüle etmek için değil, reel sektörde, iş dünyasında hangi alanda olursanız olun, biz birkaç ayı programlayabilmek için e, tabii ki stoklu çalışmanız gerekir.
Evet.
Dolayısıyla şu an sektördeki durum ne? Ulusoy Un olarak siz nasıl e, bu riski yönetiyorsunuz? Yani ülke stoklarının yetersiz olduğu söyleniyor ama e, mevcut fiyatlara bakıldığında önümüzdeki dönemlerde daha fazla artacak deyip önden alım yapma şansımız var mı ve ülke stokları nerede?
Ee, hani bu soruyu ikiye ayıralım. Bir Türkiye cephesinden bakalım. Evet, Türkiye'de e, Türkiye ithalatta senelik olarak dokuz ile on milyon ton arasında bir ithalat gerçekleştiriyor. altı ile yedi milyon ton arasında da mamul ihracatı var. Yani üç dört milyon tonluk bir üretim açığımız var. Bunu zaten ithalatla stoklamamız lazım. Bunun zamanlaması her zaman e, yani hasat ayında gerçekleştirmek tabii ki avantajlı. E, bunu şirketler de böyle yapıyor, devletler de böyle yapıyorlar. Yani ilk yarısı, sezonun ilk yarısına baktığımızda yüzde yetmişini ithal eder ülkeler, ikinci yarısında yüzde otuzunu ithal ederler. Dolayısıyla hani bir tarımsal emtia için e, harmanda yapılan e, satın almaya stokçuluk değil, e, pozisyon e, hedging'i diyebiliriz belki de. E, Ulusoy'un cephesine geçelim. Hani bizim zaten hani taşıdığımız stoklar da yüzde yetmiş yurt dışı satışa yönelik olduğu için iç piyasaya ağırlıklı olarak yönelik olmuyor e, taşıdığımız stoklar. Ve yurt içine yönelik satışlarımızda da T M O'nun yaklaşık yedi aydır, sekiz aydır uyguladığı bir tahsis uygulaması var. Tüm e, dört yüze yakın un sanayicisi T M O'ya satış fiyat taahhüdü, taahhüdü vererek, yani un fiyatını şu fiyatı satacağım diyerek T M O'dan e, bu buğdayları tahsis ediyor. Zaten o yüzden de iç piyasa için e, bir stok bu dönemde taşınmadı. Bu yükü devlet, yani T M O üzerinden e, karşılamış oldu. İlk kısmına dönelim. Evet, grafiğe de beraber baktık. Orada bin dört yüzleri gördük.
Evet.
Şu an bin iki yüzleri görüyoruz. E, tabii bu sorunun cevabı kolay bir cevap değil. Ama ben size biraz önce verdiğim rakam, e, bunu Çin harice çevirdiğimde, e, yani dünyanın stoğu iki yüz altmış beş milyon ton ama içinden iki yüz altmış yedi milyon ton tahmin ediliyor. İçinden Çin'i çıkardığımızda yüz yirmi beş milyon tona düşüyor. E, yani ve bu yüz yirmi beş milyon tonun da altı milyon tonu Ukrayna'da hesaplanıyor. Normalde Ukrayna bir milyon tonla devreder ama savaş nedeniyle ürün çıkma zorluğu olduğu için, yani onun da beşini saymadığınızda e, tabiri yerindeyse evet, çok sıkı bir e, üretim tüketim dengesinden önümüzdeki yıl için e, bahsediyoruz. E, dolayısıyla hani fiyatla ilgili e, sadece hani sanayiciler değil, fonların da bu datalara, evet, bu aldığı pozisyonlarda maalesef e, önceki zirvelerin geçilme olasılığı önümüzdeki sezon var.
Konuda pozisyon aldığını. Peki şimdi e, bir araya gidelim, sonrasında hisse ilişkin sorularım da olacak. Kısa bir aranın arkasından devam edeceğiz. Peki Günhan, Günhan Bey, e, Söke Un'un yansımaları nasıl olacak yılın geri kalanında?
Evet, Söke Un'la şirketimiz bugüne kadar B iki B ağırlıklı çalışan bir şirketti. Artık bir B iki C'de de adı olan tüketici markası da oluşturabilecek bir iştirake sahip oldu. İlerleyen dönemlerde bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Bilançoya finansal yansımalarını ilk çeyrekte gördük. Dolayısıyla devamında da iki bin yirmi iki performansımızın iki bin yirmi birin reel olarak oldukça üzerinde olmasını bekliyoruz. İlk çeyrekte zaten bunun sinyalini vermiş oldu.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Ulusoy Un ailesi için iyi bir sene olsun diyelim ve piyasa hattını noktalayalım.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.